Asrın projesi diyoruz. Yıllardır hizmete açılmasını bekliyorduk. 9 yıldır ve projeyi şimdi Mimar Doktor Sinan Genim'le değerlendireceğiz. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Ceren Hanım.
Öncelikle şunu belirtmek isterim. Sizinle daha önce de görüştüğümüzde bu projenin önemini vurgulamıştınız. Ama şimdi ekranlarda da proje İstanbul için nasıl önem taşıyor? Sizden değerlendirmesini almak isterim ve yeterli mi acaba bu? Daha fazla ne yapmamız gerekiyor?
Tabii yani bu aşamada yeterli. Bu yalnız İstanbul için yapılmış bir proje değil. Bu Türk insanının ve Türkiye'nin bugün vardığı teknolojik düzeyin ve ekonomik gücünde bir göstergesi. Hepimiz bundan gurur duyuyoruz. Cumhuriyet'in 90. yılında böyle bir atılım ülkemiz için mühendislik açısından, böyle bir şeyin yapılabilirliği açısından gerçekten çok başarılı bir çalışma. Herkesi, bu konuda katkısı olan herkesi canı yürekten kutlamak isterim. İstanbul, ülkemiz bu tür projelere uzun bir zamandır açtı, beklentileri vardı ama bir türlü herkes söylüyor işte 100 yılı aşkın bir süredir bu projenin gerçekleşmesi herkesin bir rüyası, bir dönemin büyük bir rüyası. Bugün bunu gerçekleşmiş olması büyük bir kazanç diye düşünüyorum.
Evet, mimar olarak peki projeyi değerlendirdiğinizde ve ayrıca da arkeolojik kazılarda tabii birçok eser çıkartıldı. Biraz sonra bununla ilgili haberlerimizi de ekranlara vereceğiz ama sizden de bunun önemini alabilir miyiz?
İstanbul'un tarihinin bize hala kitaplarımızda, çoğu kitaplarımızda yazıyor işte. Milattan önce 660'ta Megaralı Grekler çıktılar, bu şehri kurdular. Bunun bir efsane, bir hikaye olduğu gerçeği de bilim adamları bu konuyla uzmanlaşmış insanlar arasında biliniyordu ama yaygın olarak inanç buydu. Bunun da değişmesi ve bu şehrin 6000 sene daha kuruluşunun erkene doğru gitmesi, daha erken tarihlere erişmesi de bu vesileyle oldu. Oraya da çok büyük bir yatırım yapıldı. Bir milyar lirayı bulan bir kazı çalışmaları var. Buradan çıkan eserler yeni bir müze kazandırdı İstanbul'a. Deniz seviyesinin 6,5 metre altında, işte denizin yükselmesi, İstanbul'un coğrafyasının etkileri de gelecekte araştırılacak. Çıkan tekneler 1000 tarihinden günümüze doğru yaklaşan tekneler de Akdeniz Havzası'ndaki ticaret teknelerinin boyutları, işte tipleri konusunda bize çok bilgi taşıyor. Bu yönden de İstanbul büyük bir kazanç sağladı.
Evet. Evet, dinliyoruz sizi.
Çok kazancımız var. Yani bir ulaşım işi çok rahatladı. Ülkenin böyle bir şey yapılabilir olduğu ortaya çıktı. Çıkan buluntular İstanbul'un kültür tarihini değiştirdi. Yani bir taşla üç kuş vurduk gibi bir proje oldu bu. O yüzden gerçekten çok sevindirici bir olay.
Peki efendim şunu da sormak isterim. Tabii sizinle dediğim gibi daha önce de biz bir İstanbul belgeseli gerçekleştirmiştik aslında.
Evet, evet.
O zaman da İstanbul'un bir silüetine baktığımız zaman birçok eksiğimiz var, birçok aslında yapılması gerekenler var şeklinde de hep konuşuyorduk. Tabii bir mimar olarak bu gözle bakınca da farklı şeyler değerlendirmiştiniz. Şimdi bu projenin büyüklüğüyle beraber daha sonra ne yapılmasını arzu edersiniz?
Devam edecek bu projeler. Yani yaptıkça yeni beklentilerimiz artacak. Daha büyük, daha değişik şeyler bekleyeceğiz. İnsanoğlunun beklentileri kesildiği takdirde zaten hayatı sona erer. O yüzden bu projenin devamı var. İşte hemen Ocak ayında göreceğiz. Haliç Köprüsü'nün tamamlanmasıyla buradaki yeni kapıdan aktarmayla ta Hacı Osman'a kadar ulaşacağız. Yakın bir zamanda 2015 sonuna doğru Çekmeköy metrosu tamamlandığı zaman o da Ayrılık Çeşme'den ve Üsküdar'dan buraya entegre oluyor. İşte 2015'in sonunda yine banliyö hatlarının rehabilitasyonu sonucunda Gebze'den Halkalı'ya kadar kesintisiz devam edeceğiz. Ve bu projeler giderek artacak. Boğaz'ın iki yakasında belki yakın bir geçmişte bir taraftan Rumeli Kavağı'na, diğer taraftan Beykoz'a kadar uzanan metro hatlarıyla bu sistem daha da gelişecek. Onlar olduğu zaman daha başka şeyler bekleyeceğiz. Daha başka isteklerimiz ortaya çıkacak. Devam edecek zannediyorum.
Evet.
İstikrarlı bir hükümet ve istikrarlı bir devlet yönetimi bizi daha yeni projelerle tanıştıracak. Kanal İstanbul var. Sanırım Sayın Başbakan 2023 gibi bir program düşünüyor. Onun için yakın bir gelecekte açıklayacak. İşte 3-5 sene içinde 2015'in sonuna doğru 3. köprüyle oradan da bir demiryolu bağlantısı var. Demin kendileri söyledi, bu geçidin hemen biraz daha güneyinde lastik tekerlekli geçiş var. Yeni havalanını bekliyoruz bir an önce. Yani projelerimiz bitmiyor. Bu da bize doğrusu büyük bir kıvanç ve mutluluk kaynağı oluyor İstanbul'da yaşayanlar ve Türk insanı için.
Peki tabii İstanbul'un trafiğine oldukça da rahatlık kazandıracak bu proje ve diğer projelerde. Fakat bir de şöyle tartışmalar var. Ne kadar güvenli şeklinde. Şimdi bir mimar olarak sizden de bir değerlendirme rica edeceğim. Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş'ın bir açıklaması olmuştu ama sizden de bir güvenlikle alakalı, endişelerle alakalı bir değerlendirme, yorum rica ediyorum.
Tabii bir mimar olarak benim haddime değil. Bu bir mühendislik projesi. Bu kadar mühendislik açısından önemli bir projede mimar olarak ancak estetiğinden Şeklinden, şemalinden söz edilebilir ama bu konuda hiçbir kuşkum yok. Çünkü çok büyük bir finans krediyle yapılan bir şey. Kendi mühendisleri var, müşavir Japon firmaları var. Çok hassaslar bu konuda. Ayrıca bu tür tesisler çok büyük miktarlarda sigorta da gerek gösterir ve sigortalar Oldrik'ten başlayarak çeşitli sigortalar yapılır. Bu sigortalar da aynı oradaki teknik adamlar, müşavir firmalar gibi kendi kontrollerini yaparlar. Finans veren kuruluş da kendi kontrollerini yapar. Çünkü böyle bir finansın geri dönmesi ancak bu sistemin kusursuz, eksiksiz, herhangi bir şüpheye gerek duyulmayacak şekilde çalışmasına bağlıdır. O yüzden burada kontrol mekanizması inanılmaz derecede güçlü ve kimseye etkisi altında kalmayacak şekilde bu denetimleri yapar ve demin Sayın Bakan zannederim gündüz konuşmasında söyledi. İstanbul'da eğer çok kuvvetli bir deprem olursa en emniyetli yer burası dedi. Metro hatları. Yalnız bu yok. Biliyorsunuz iki tane bizim Dolmabahçe'den işte Piyale Paşa'ya, Piyale Paşa'dan Kağıthane'ye doğru uzanan tünellerimiz var. Bir tane yeni yapıldı. Sarıyer'den Büyükdere'ye geliyor. Metro hattı Hacı Osman'dan başlıyor. Şişhane'ye kadar geliyor. Yani deprem için alınmış pek çok tedbir var bu hatlarda ve çok güvenilirlidir. Böyle bir kuşkuyu insanımızın yüreğine serpmek doğrusu pek hoş karşılanacak bir tutum değil.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim Ceren Hanım. İyi akşamlar dilerim.
Görüşmek üzere diyoruz.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Mimar Doktor Sinan Genim'i dinledik. Değerlendirmelerini aldık. Marmaray'la ilgili hem arkeolojik açıdan da tarih açısından da neler kazandığını da aktardı. Sayın seyirciler.